Yüreğinizi ısıtacak. Gelin birlikte izleyelim.
Bir an bile düşünmedi, yaşlı kadını sırtında taşıdı. Taksicinin tavrı yürekleri ısıttı. Süleyman Güngör on beş yıldır taksi şoförü. Yolcusunu Eyüp Sultan'da bıraktıktan sonra yürümekte zorlanan yaşlı kadını gördü. Önce durdu, aracına aldı, evine kadar getirdi. Sonra da izin isteyerek sırtına aldı.
Teyzeciğim.
elli dokuz yaşındaki taksici yaşlı kadını sırtında ikinci kattaki evine kadar çıkardı. O anları yaşlı kadının komşuları kaydetti. Taksicinin fedakar tavrı takdir topladı.
Çok memnun oldu teyzem, çok dua etti. O benim vazifemdi, görevimdi arkadaşlar. İsterse İstanbul'un bir ucundan bir ucuna ben giderim desem gücüm yettiği kadar götürürdüm yani.
Helal olsun.
Biz hep diyoruz ama yani her mesleğin çoğunlukla örnek denilebilecek insan sayımız fazla. Bir tek onların sesi çok çıkmıyor. Bir de habercilik algısında olumsuzluk üzerinden kurulu bir yapı var. Şimdi o beyefendinin, Allah razı olsun, Süleyman Güngör beyefendinin saygılarımızı iletelim.
Süleyman Güngör.
Zaten kıyafetine baksana abi, işine duyduğu saygıya, takım elbise giymiş, kravat takmış yani.
Evet.
Var, bizim Ayhan abi vardı hatırlarsın. Ben hep söyler.
Evet. Selam.
Ben o hani proporsiyonundan anlarsın sen. Şimdi bu adam işini bu kadar nezaketle yapıyor da mesela diyelim ki sen arabaya bindin. Günaydın, nasılsınız Nurtuba Hanım? Teşekkürler. Arabaya binersin, mis kokar mesela, ya kolonya silmiştir. Seni söylemeden bu arada yapmıştır onu.
Evet.
Hatta ve hatta döner sana der ki bir şey yediniz mi efendim? İşte birazcık ceviz var arabada veya bir salatalık var, ister misiniz? Suyunuzu şuraya koydum diyen adam zannediyor musun ki evine gidince nara atıyor?
Yok.
Hayır. Hayatı öyle yaşıyor. Hep onu derim. Hayat, ya hanımına da eve gittiğinde merhaba karıcığım nasılsın deyip ayakkabılarını çıkartıp portmantoya koyar. Ceketini asar. Orada da bir asaleti o standartta seviyede. Arkadaşlığı da onun öyledir mesela. Bir arkadaşını görür, merhaba nasılsın? Gel bir çay içip hasbihal edelim der gibi gibi. Yani bir insan burada Z, burada B, orada C, burada D olmaz.
Olmaz.
Bunu da anlarsın. Ha, nasıl anlarsın? Senin de kapasiten.